Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz üzere Galaxy T R Galaxy yani şeylerimiz oldu artık, görüyorsunuz. Buradan mesaj atabiliriz istediğimiz zaman. Görüyorsunuz. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Birazcık kasıyor ama yapacak bir şey yok, illa kasacak. Yani görüyorsunuz T R Galaxy olarak uygular. Galeri, bak galeriye buradan girebilirim istesem. Bak galeriye girdik, görüyorsunuz. Bu şekilde. İstersen menü, okey. Albümlere giremiyoruz. Buraya da giremiyoruz. Şuradan günlere bak, böyle bakabilirim. İstersem buraya böyle de silebilirim. Bu şekilde böyle resimler var. Garip garip resimler var. Mesajlara girip mesela şöyle mesajlara girip şöyle bir şey yaptık. Tina'ya mesaj atalım. Tina'ya mesaj attık. Şöyle durum çubuğunu ayarlayabiliriz istesek. Bu pate var. Güncelleme varmış. Wi-Fi'ye bağlı, e, otomatik döndürme de açık. Kapatamıyoruz. Böyle bir gün şey var. Telefona girip istersem arayabilirim. Mesela artı sıfır beş numara yazalım. Şöyle çaldıralım. Tamam, bu kadar yeterli. Arıyorum. Çaldı. Cancel. Bunu da yapamıyoruz. Neyse. Ayarlara girebiliyor muyuz? Aha vallahi ayarlara girdik. Bunları açamıyoruz. Wallpaper. Şunu. Color. Message colors diyor. Şuradan ayarlayayım. Apply. Color palette. Heh, bu olabilir. Tamam, buradan çıkalım. Ana ekran kısmına giremiyoruz. Daha başka ne var? Ne yapabiliriz?
Neyse, başka bir şey yapamıyoruz burada. Neyse. Kameraya girelim. Kameraya şöyle biraz saçma uygulama. Yani onu söyleyeyim kısaca. Yani bunun ismini ne biliyor musunuz aslında? Şu an kullandığım aslında şey Huawei P otuz Lite ama ben T R Galaxy uygulamasını indirdim. Görüyorsunuz bu şekilde. Yani bu şekilde görüyorsunuz kısaca. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Hoşçakalın ve bay bay.